Ay bu cepsiz kabanlardan nefret ediyorum ya.
İnsan elini kolunu nereye koyacağını şaşırıyor değil mi?
Ha yok ondan değil. Ellerim dondu. Eldiven alamadım sen de bir anda gelmeye karar verince.
Hmm. Soğuk hava. Doğrudur. E, gitmeden sana bir çift eldiven alalım istersen.
Yok canım gerek yok.
E, burnun da kızardı ama.
Ay.
Bak.
Ama niye dalga geçiyorsun Tarık? Allah Allah palyaço muyum? Üşüdüm.
Ama ben senin kadar komik üşüyenini görmedim.
Bu da kaçış noktan oldu ha. Köşeye sıkıştıkça komiksin komiksin.
Komiksin ama.
İyi tamam yalnız git o zaman ben gelmiyorum.
Dur, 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 dur. Tamam, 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 tamam. Hemen alınma.
E dalga geçiyorsun ama sürekli benimle.
Tamam, geçmeyeceğim. Hatta geçmiyorum. İzin verirsen ellerini ısıtmak istiyorum. Nasıl? Daha iyi mi?
Allah aslında ellerin de sıcacıkmış.
İyi geldi mi?
Hı, çok iyi geldi oh.
Gelir. Çünkü bana bir arkadaşım demişti ki, insan elleri ısınınca yüreği de ıs, ısınıyor.
Hı.
Bu sadece çay için edilmiş bir laf değildi değil mi? İnsanın elini tutan birisi olsa manasındaydı.
Çok anlayışlısın komşum, çok.
Dalga geçme.
E koz verme o zaman.
Ya koz vermekle ne alakası var? Sen de lafı doğru düzgün anlatsaydın o zaman.
Lafı doğru düzgün anlatsaydım yanlış anlayabilirdin ama tam mealiyle söyleseydim.
Yanlış anlasaydım ne olurdu acaba?
Gidelim mi? Hadi.
Yani uzun lafın kısası annemin bu olanlardan haberi yok. E biz de bunu söylemenin yolunu bulana kadar onu oyalayabildiğimiz kadar oyalamamız lazım yani.
İyi de ben ne yapabilirim Gazanfer?
Bizi birkaç gün nezarete at.
Saçmalama oğlum. O yaşta kadın nasıl atayım nezarete? Hem de hiçbir suçu olmadığı halde.
Başka çaremiz yok komiserim. Yani onu eve gitmekten alıkoyacak bahanem kalmadı elimde.
Oğlum usulüne uygun konuşalım Hikmet teyzeyle.
Aman deyin, bu, bu, bu toplara girmeyelim biz komiserim. Tamam, bizi nezarete atamıyorsa burada misafir et. İfade alacağız, prosedür falan de. Hani çay, kahve, yemek ısmarla. Ben mi öğreteceğim sana işini?
Attırma tepemi Gazanfer.
Ya bak, bizim bulunabileceğimiz en emniyetli yer burası. Allah cezamı vermesin. Yap bir babalık be komiserim.
Büyük ihtimalle parmak izlerini yakmış. O yüzden şahsa ulaşmakta zorluk çekiyoruz.
Ya tam manyak ya.
Bir dakika, bir dakika. Pelin kaybolduğu gün onu bulduğumuz gece buraya getirmiştik. Güvenlik kameralarının kayıtları var değil mi memur bey?
Var.
Güzel. O zaman görseline ulaşabiliriz.
Var da.
Da ne?
Ne zamanda olay?
İki üç ay oluyor.
Ya son dört ayın kayıtlarına tarih atılmamış. Çömez memurun hatası. Aslında görüntüler arşivde var. Ama ona bakacak memur yok.
Ha, e varsa biz bakalım. Mümkün olmaz mı böyle bir şey?
Olur, buyurun.
Ha.